Geçmiş travmalarımızın bugünkü ilişkilerimize etkisi var mı?
Tabii ki.
Bunu nasıl aşabiliriz?
Travmanın ne olduğuna bakmak lazım. Bir de şimdi günümüzde birçok şeyi çok hoyratça kullanıyoruz arkadaşlar. İşte benim eşim narsist mesela. Yahu klinik olarak 300 kişiden bir kişi neredeyse narsistik kişilik bozukluğu teşhisi alıyor. Biraz olsun duygusuz, duyarsız ve bencil olduğunda hemen narsist ilan ediveriyoruz birini. Çünkü bir şeyi kategorize ettiğince, yani biz dışımızda bir şeytan yarattığımızda onu taşlıyoruz. Hatta bizim hırsımız yetmiyor, başkalarını da taşlatıyoruz. Ne oluyor? İçiniz mi soğuyor? Öyle olmuyor işte bu işler. Travma dediğiniz şey de belki travma olmayabilir. Her deneyim travmatik olacak diye bir kaide yok. Aynı şeyi yaşamış iki insana bakıyorsun. Biri bunu atlatabilmiş, diğerinde travmatik bir etki bırakmış. Dolayısıyla geçmişte ne olursa olsun geleceği şekillendirir. Üst yapıyı altyapı belirler arkadaşlar. İlişkilerinizdeki kısır döngüler filan bu tür şeyler artık oluştuysa demek ki geçmişin yükü artmış, bunlar tüketilememiş. Hemen birini bulun, kahramanını seç, maceraya başla, bir güzel çalış, sonra aşkına kavuş. <laughs>